Anne, çok yoruldum.
Neyse yavrum.
Ah, ah, ah.
Aa! <laughs>
Necla Hanım. <laughs>
Baba, okulda yaptığım projeleri de götürebilir miyiz lütfen?
Tabii ki götürebilirsin. Onları yapmak için çok uğraştın. Necla Hanım, bunları nereye koyacağız?
Kapıya yakın bir yere bırakabilirsiniz.
Tamam, tamam.
Ay!
Nazlı!
Taşınmak ne kadar da zormuş. Bütün kolileri pencerenin önüne dizmişler. Dışarı bile bakamıyorum. Miau. Ben daha önce hiç taşınmamıştım. Kasabaya taşınıyoruz. Bundan sonra doğal hayat yaşayacakmışız. Ay ben gitmek istemiyorum. Ama onları da bırakamam. Hasan Bey beni küçücükken bulmuş, getirmiş. İyi baktılar bana. Neymiş? Nezih'i modern hayatın olumsuz etkilerinden koruyacakmışız. Aa, peki beni doğal hayatın olumsuz etkilerinden kim koruyacak? Aa, kimse beni düşünmüyor. Peki ben ne olacağım? Ayakları toprağa basacakmış. Ben patilerimi toprağa değdirmem. Sonra yala yala temizlenmiyor. Tabii Necla Hanım'ın bazı endişeleri var. Uyum sağlamak o kadar da kolay olmayabilirmiş. Hijyen, beslenme, sağlık. Bütün bu konularda tedbirli olmamız gerekiyormuş. Ay! Ay!
Miau.
Ay, nerede kaldı bu Hasan Bey?
Miau.
Şunları da şuraya koyayım bari.
Geldim. Geldim canım.
Hasan Bey, şunun ucundan tutar mısınız? Şöyle indirelim. Ah, tamam.
Tamam. Tamam.
Oh.
Tamam. Hay Allah. Gidip bir koli bandı alsam iyi olur.
Hı hı. Hasan Bey, birkaç koli de alüminyum folyo alır mısınız? Hı hı.
Birkaç koli mi?
Yani orada bulamayabiliriz, öyle değil mi?
Miau.
Abartmayın Necla Hanım.
Miau.
Hasan Bey, eski ceketlerinizi kolye koyuyorum, tamam mı? Ah.
Ama iyi de orada giyilmez miydi?
Miau.
Yapmayın Hasan Bey, birkaç eşyayı daha götürmeyi düşünüyorum.
Necla Hanım bakın.
Sakın benim eski minderlerimi ve toplarımı götürmeyin. Miau.
Anne, anne, benim raketlerim eskidi. Onları verip yenilerini alabilir miyiz?
Hayır.
Aa, bardaklar. Anne, bardakları ben dizeyim olur mu? Bunları buraya koyuyorum. Bunları da buraya...
Ah, bardakları öyle koyarsan kırılır. Gazeteye sarıp da koymalısın canım, tamam mı?
Ben de yardım etmek istiyorum. Ne yapsam ki?
Tekrar mı çıkaracağım hepsini? Ben başka bir şey yapsam, bardakları sen yerleştirsen.
<laughs> Olur, ben yaparım.
<laughs> Anne, ben avizeleri sökeyim mi?
Efendim canım. Hayır.
Aa,
Bak, sen en iyisi kitapları kolilere yerleştir, olur mu? Daha iyi.
anne, gitmek zorunda mıyız?
Ah, Nezihciğim, bunu daha önce konuşmuştuk.
Ama ben gitmek istemiyorum. Okulum, arkadaşlarım hepsi burada.
Ah, bir düşünsene, orada yeni arkadaşların olacak.
Ha, yeni arkadaş istemiyorum. Benim arkadaşım var.
Nereye gidiyoruz durup dururken? Nezih haklı.
Anne, ben evimizi çok seviyorum. Yeni evimiz ya bu kadar güzel değilse?
<laughs> Güzeldir yavrum, güzeldir. Hem biliyor musun oğlum, orada senin odan çatı katında olacak.
Anne, peki babam arabamızı neden sattı? O babamın ilk arabasıydı. Hani benim de ilk arabam olacaktı. Hani ben ehliyet alana kadar satmayacaktı.
Ah, bunun için üzüldüğünü biliyorum canım.
Gel anne. Gel bak sana ne göstereceğim.
Ah, ah oğlum, ah, göster bakalım.
Bak. Peki bu çizgiler ne olacak? Ha?
Onlar burada kalacak. Ama sen uzamaya devam edeceksin.
Orada güneşten tüylerim bile sararır. Kavruk kediye çıkacak adım. Bunu Necla Hanım'a nasıl anlatabilirim ki?
Anne, Nazlı da burada mı kalacak?
Miau.
Ah, gidip bakalım.
Nazlı'ya bir şey oldu anne.
Aa. Ay düştüm. Kurtarın beni. Başıma bunlar da mı gelecekti? Beni bırakıp nereye gidiyorsunuz? Ay alın başımdan şu şeyi.
Anne, Nazlı, Nazlı.
Miau.
Aa, Nazlı, ne işin var senin orada?
Anne, hiç değilse Nazlı'yı götürelim. Onun bize ihtiyacı var bak.
Ah tamam oğlum, olur.
Görüyor musun?
Nezi, sen hayatımda gördüğüm en iyi kalpli çocuksun. Ali, Murat, Zeynep hariç tabii. Yalnız söylemeden geçemeyeceğim. Bir konu var. Her gece tuvalete giderken uyku sersemi kuyruğuma basıyorsun. Seni tırmalamamak için de kendimi zor tutuyorum.
Aa, Nazlı seni çok
Ay,
Ay, miyav,
seviyorum.
oğlum rahat bırak Nazlı'yı.
bırak beni, boğuluyorum Nezi.
Ah, ah,
Miyav.
Hayır ben bakarım, ben bakarım.
ben bakarım kapıya.
Anne lütfen ben bakayım, ben bakayım.
Ay, ay, ay kurtuldum. Ay miyav, miyav.
Kolay gelsin Necla Hanım. Nasıl, toparlanabildiniz mi biraz?
Aa, üst kat komşumuz Birsen Hanım.
Küçük parçaları koliledik.
Miyav.
Büyük eşyalar da son güne kaldı.
Necla Hanım onu çok sever. Sıkça sabah kahvesine gelir. Ben de onlarla süt içerim.
Necla Hanım, benden sana küçük bir hatıra. Bu tepsiyi çok beğendiğini biliyorum.
Ay tabii ama... <laughs> Ay beni çok mahcup ettiniz.
Ne kadar da düşünceli. Ah Birsen Hanım, biz sizi hiç unutur muyuz he?
Ay teşekkür ederim.
Nazlı?
Ama oraya da bekliyorum, tamam mı? Geleceksin.
İnşallah, inşallah. Hadi iyi yolculuklar. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Ah ah, siz hakkınızı helal edin. Ben sizin hakkınızı nasıl öderim? Elinizi az tırmalamadım. O zamanlar küçük bir kedi yavrusuydum. Birsen Hanımların yakın komşularımız olduğunu bilmiyordum. Zamanla öğrendim tabii. Ah ah! Az mı son kullanma tarihi geçmiş sütünüzü içtim. Bozulmuş sosisinizi yedim.
Ah, buradan taşınmanın bu kadar zor olacağını tahmin etmemiştim. Bunca yıl, bunca hatıra. Şimdi ayrılmak çok zor geliyor bana.
Ah uzun zamandır burada oturuyoruz. Miau.
Anne kendi kendine mi konuşuyorsun?
Komşularımızı çok arayacağız.
Gitmeyelim işte.
Kara gözlüm
Aa, Nezih.
Ya.
efkarlanma gül gayrı, ibibikler öter ötmez oradayım.
Hasan Bey, Hasan Bey, koli bandı almaya gidip 3 saatte gelirseniz ibibikler öttüğünde hala kolilerle uğraşıyor olacağız.
Gel Nazlı gel.
Necla'cığım, ustayla konuştum. Su tesisatını yenilemiş. Mutfak dolaplarının kapaklarını değiştirmiş. Badanaya da başlamış.
Ah, renkleri doğru almıştır umarım. Yatak odası yeşil olacak. Aman açık yeşil olmasın, koyu yeşil olsun.
Yalnız o Nezih'inki değil miydi?
Aa, yoksa karıştırdınız mı?
Hayır karıştırmadım. Yatak odası yeşil, Nezih'in odası mavi, salon bordo, mutfak limon küfü, banyoda turkuaz. Oldu mu?
Evet, evet.
Aa, bakın ne getirdim.
Keçeli kalem de alsaydınız keşke.
Evin fotoğraflarını getirdim Necla'cığım.
Aa, kolilerin üzerini yazmak için. Açarken kolaylık olurdu.
Beni duyuyor musunuz?
Ay duyuyorum.
Yeni evimizin fotoğraflarını getirdim diyorum size.
Aa, aşk olsun Hasan Bey. Niye daha önce göstermediniz?
Ben de bunu anlatmaya çalışıyorum ya size.
Aa.
Buyurun bakın.
Aa, olamaz. Bu ev çok eski. Ay eski ne kelime. Harabe, bu evde oturamayız.
Telaşlanma Necla'cığım. Biraz eski ve bakımsız görünüyor ama biliyorsun tadilatta. Baksana yeri çok güzel. Etrafı yemyeşil, havası tertemiz.
Hı. Ah.
Ay yemyeşil. Kavaklar da mı var yoksa? Hani şu upuzun ağaçlardan. Onların çok poleni oluyormuş. Ay oraya gidemem, benim polene alerjim var.
Önünde de göl var.
Gölde balık var mı?
Oo, sürüyle. Gölde balık kaynıyor. Elini suya daldırsan balık yakalarsın. Ya.
Ya.
Ah ne kadar güzel bir yer. Kuşlar, böcekler. Aa, uğur böceğinin güzelliğine bak.
Anne, o kadar çok balık varmış ki. <laughs>
Ah, hadi öyleyse birlikte balık yakalayalım.
Hadi.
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 Ay.
<laughs>
Yiyeceğini daldan topluyorsun. Yiyeceğini dalından toplamak gibisi var mı?
Ah. Ah ne kadar güzel bir hava.
Necla'cığım, bugün yemekte ne var?
Aa, üst dallarda biraz rosto olacaktı.
<laughs> Şuradan, evet. Şuradan bir tane rosta alsam. Yo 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 yo. Hayır hayır. Buradaki makarnalarda, evet, evet bunlar da patatesler. Meyvesi çok ucuz. Herkes bahçesinde yetiştirdiğini pazarda satıyor ya.
Ah.
Mamalarım yetecek mi acaba? Orada bu marka mama bulunur mu? Şehirde bile lüks marketlerde bulunuyor. Orada nerede bulacağız? Miau.
Ay bu evin neresini tamir edeceksiniz? Bu ev dökülüyor. Ay şuraya bir duvar örülse... Ay yok yok, buraya hiçbir eşya sığmaz.
Necla'cığım sığar sığar. Bayılacaksınız. Hayalimdeki ev diyeceksiniz.
Peki kapısı nerede?
Arkasında.
Aa, önde olsun. Önünde 2-3 tane basamak. Şirin bir bahçe kapısı. Hayal bile edemiyorum. Hasan Bey, başka bir ev mi tutsak? Bu evin tadilatı bitmez. Evet, eminim bitmez.
Necla'cığım, Necla'cığım. Siz neyin değişmesini istediğinizi söyleyin yeter.
Nezih, oğlum, bilgisayarını tekrar kurar mısın?
Efendim anne. Yaşasın, yoksa gitmiyor muyuz? <laughs>
Hayır oğlum hayır. Gidiyoruz tabii.
Yeni evimizle ilgili birkaç değişiklik yapacağız. Bize yardım edersin öyle değil mi?
Tamam. Hemen getiriyorum.
Ah Hasan Bey, inşallah okul binası da bu kadar eski değildir.
Binasının ne önemi var?
İçinde bilgiye aç, pırıl pırıl çocuklar ve sizin gibi mesleğine aşık idealist öğretmenler olduktan sonra Necla Hanım.
Evet ama biliyorsunuz daha önce büyük şehrin dışında yaşamadım ben. Sizden dinlediğim kadarıyla küçük yerlerde hayat farklı. Bakalım oraya adapte olabilecek miyim?
Olursunuz, olursunuz. Siz her zorluğun üstesinden gelirsiniz.
Ah, kolay olmayacak. Ama yine de gideceğiz. Yeni bir hayat, yepyeni ve cesur bir başlangıç. Evet, gidiyorum.
Necla Hanım, sizinle gurur duyuyorum.
Hasan Bey, çocuklar nasıldı?
Hepsi pembe pembe yanaklı, güler yüzlü, sağlıklı, mutlu çocuklar.
Ha. İyi ki yaz tatilinin başında gidiyoruz. Çocukları ve ailelerini okul dışında tanıma fırsatım olacak. Ah.
Onlar da bizi tanıyacaklar, sevecekler.
İnşallah, inşallah.
Evet, bilgisayar hazır.
Mimar Hanım, önden buyurun lütfen.
Ah, teşekkür ederim. Aa, bu nasıl ev oğlum?
Anne bir dakika.
Ah, işte şimdi oldu. Bu evin şöminesi var mıydı?
Yok, hayır yok.
Aa, ocağı da olsun.
Kazım Usta kolay gelsin. Nasıl gidiyor işler?
İyi iyi, çok iyi gidiyor.
Hı hı.
Ama şu duvar kağıtları var ya.
<coughs> Ustacığım, sana zahmet olacak ama birkaç değişiklik daha var. Bugün çizimleri otobüse vereceğim. Alırsın, anlaştık mı?
Biz işi bitirmek üzereyiz Hasan Bey. Daha neyi değiştireceğiz?
Usta, bizim hanım kapı istiyor da.
Kapısı var ya.
Kapı arkada, bir kapı da ön tarafı olsun diyor. Ya.
Ha, bir tek oysa bir iş değil.
Hı hı. Hı hı. Aslında birkaç şey daha var. Önde bir kapı, kapının önünde 2-3 tane basamak, şirin bir bahçe kapısı, bahçeye ahşap bir de çit istiyoruz.
Duvara ne olacak? Çite ne gerek var? Mis gibi beton duvar var.
Beton olmaz, biz ahşap, ahşap istiyoruz.
Ay, biz betonlardan kurtulmak için oraya geliyoruz. Beton bahçe duvarları istemiyorum Kazım Usta. Ay, ay.
Anladın mı Kazım Usta?
Anladım abi, anladım. Sen içini ferah tut.
Sağ olun, sağ olun.
Aa, burası çok karanlık. Neredeyiz biz?
Ya bisküvi kırıntısı aramak için girdiğimiz kolideyiz. Nerede olacak?
Ah, sana bu koliye girmeyelim demiştim. Şimdi ne yapacağız?
Aa, panik yapma. Zaten Necla Hanım bisküvinin kırıntılarını bile toplamış.
Yiyecek yok, su yok, hava yok. Hava! Boğuluyorum. Çekil, çekil, nefes alamıyorum. Ah, burası çok karanlık.
Aa, sakin ol. Klostrofobin olduğunu bilmiyordum.
Ne fobi, ne fobi?
Klostrofobi kapalı yerde kalma korkusu yani.
Peki biz niye böyle sallanıyoruz? Aa, yoksa beyin sarsıntısı mı geçiriyorum?
Ya saçmalama. Baksana ben de sallanıyorum.
Bu daha da İkimiz birden beyin sarsıntısı geçiriyoruz. Aa, durdu.
Geldik işte.
Nereye geldik?
Yeşil Oba'ya.
Evet, Yeşiloba'ya hoş geldiniz.
Ne kadar uzakmış.
Ay nasıl yolculuktu bu? Git git bitmek bilmedi.
İşte evimiz.
Aa, bu ev resimde gördüğüm eve hiç benzemiyor.
Ya, vay canına baba, bu ev çok güzel.
Aa, tabii ya. Asıl siz şimdi içeriği görün. Kapatın gözlerinizi. Hadi kapatın.
Aa, bir dakika. İçeri girmeden önce yapmam gereken bir şey var. Ah işte burada.
Ya harikasın anne, harikasın.
Evet, böyle.
Hadi bakalım, kapıyı açtık.
<laughs>
Artık evimize girebiliriz.
Ah, ah, teşekkür ederim.
<laughs> Hadi kapa, kapa gözlerini.
Ah! <laughs> Ah.
Miau. Vay, nereye geldik böyle?
Ya kolye girdik diye bana kızıyordun bak gördün mü?
Hayatım boyunca bu kadar güzel bir yer görmedim. Bu hava sineği uçurur. Yeşil Oba'ya hoş geldiniz.
Hey merhaba, ben bir Yunus balığıyım. Bu da arkadaşım Yunus. Biz Yunuslar ıslığa benzeyen sesler çıkararak konuşuruz. Her birimizin sesi ötekilerden farklıdır. Biz de sizin gibi konuşmayı annemizden öğreniriz. Hemen geliyorum anne. Gitmeliyim. Annem beni çağırıyor. Hoşça kalın.